Zagor Sihirli Gösteri. Zagor ile Chico altın aramaya giden Darkwood'lu avcılara rastlarlar. Chico da altın bulma hevesine kapılınca birlikte Goose Creek'e gelirler. Zagor eski dostları Sullivan'ların da kasabada olduğunu öğrenince gösterilerini izlemeye gider. En heyecanlı gösteri ise kafa kesmeydi. O güzel başını keseceğime üzülüyorum, Horatio. Çok yazık doğrusu. Kız arkadaşların da bundan hiç hoşlanmayacak. Ben de üzülüyorum baba. Onu yıllardır omuzlarımda taşıyorum. Birbirimize bayağı alışmıştık. İşimi zorlaştırıp durma. Haydi gevşek bırak kendini. Boyun adalelerini kasma. Peki baba. Karamba karambita, çıldırmış bu adam. Ha ha ha, bu numarayı daha önce hiç seyretmemiştim. Evet beyler, işte kesiyorum. Bir, iki, hayır, daha fazla bakamam. Ha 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 ha. Sonunda ne çıkacak merak ediyorum doğrusu. Ve üç, aman tanrım, fakat nasıl olur? Evet, şimdi onu şu masanın üzerine koyalım. Nasılsın Horatio? Çok iyiyim baba, sadece biraz boğazım ağrıyor. Bunun dışında tamamen formda hissediyorum kendimi. Vay canına, hay Allah, nasıl yaptı bunu? Siz Sullivanlar çok yönlü sanatçı olmakla her zaman övünürüz. Bu nedenle sihirbazlık numaralarından sonra şimdi de akrobasi gösterisi sunacağız. Haydi çocuklar, sevgili izleyicilerimize daha neler yapabileceğimizi gösterelim. Hop! İşte böyle beyler. Az önce aldatmacalardan sonra bu sıçrayış gerçeğin ta kendisidir. Bravo!
Bu sevimli insanlar çok hünerli doğrusu. Şimdi de çapraz dalış ve çift amuda kalkış. Buna ben de katılacağım. Oh, burada hava oldukça güzel. Neden sen de bundan yararlanmıyorsun Durga? Ve işte karşınızda canlı piramit dostlarım. Bomba gibisiniz, yaşasın, harikasınız Sullivanlar. Bir dakika beyler. Yukarıda boş bir yer daha var. Oraya çıkmama bir itirazınız yoksa... Bu ses. Daha önce duymuştum sanki. Yanılmıyorsam. Hay şeytan Zagor. Fakat selam baba. Mükemmel. Ha ha ha. Sonunda sürpriz varmış. Şu Sullivanlar gerçekten harika adamlar. Piramit şimdi tamam oldu dostlarım. Aynı akşam geç saatlerde. Ha ha ha. İnanamıyorum. Ne biçim bir arkadaş bulmuşsun kendine Zagor. Midyeye indirdiği üçüncü tavuk bu. Günlerdir aç olmalı. Şuna asırlardır desen daha yerinde olur. Chico'nun ataları nesillerdir aç kalmışlar galiba. Bir dakika efendiler, burada bir yanlışlık var. Meksika halkının yoksulluk içinde yaşadığı doğrudur.
Ama benim gerçek adımın Don Chico Felipe Cayetano Lopez Martinez Gonzales olduğunu biliyorsunuz galiba. Kısacası dostlarım, ben bir soyluyum. Hiçbir zaman açlık sıkıntısı çekmeyen atalarım Meksika ve İspanya'nın en köklü ailelerindendi. Bu yüzden onlara karşı daha saygılı olmalısınız. Karamba, karambita. Artık beni rahat bırakın da şu yemeğimi yiyeyim. Gnam gnam. Ha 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 ha. Bizim Chico gerçekten çok sevimli. Ha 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 ha. Evet, gelelim bize Zagor. Görüşemediğimiz yıllar içinde seni unuttuğumuzu sanma sakın. Ayrıca sık sık başarıların hakkında söylenenleri duyduk. Ve doğrusunu istersen yeni kişiliğinin doğuşunda katkımız olduğu için de kıvanç duyuyoruz. Baltalıyla bugün haksızlığa karşı mücadelenin simgesi haline gelmiştir. Bir şeyi eklemeyi unuttum baba. Zagor, Kızılderilileri bu topraklardan kovmak isteyen zorbalara karşı onların haklarını koruyan en değerli savunucudur. Öyle kısacası senin başarılarını bizler de paylaşıyoruz. Uzat elini evlat, seninle gurur duyuyoruz. Çok iyisin Süleyman Baba, çok iyi. Beni gözünüzde fazla büyütüyorsunuz. Aslında benim de hatalarım var. Bazen öfkeye kapılıp haksızlık ettiğim, hatta itiraf edeyim ki şiddete bile başvurduğum olmuştur. Zalim olduğunu da ekle. Zalim mi, Zagor mu? İnanamam buna. Ama öyle, bilseniz bu dostunuz Zagor kaç kez beni tabanlarım şişinceye kadar dağ tepe yürütmüştür. Kaç kez peşinden vahşi ve bilinmeyen bölgelere sürüklemiştir. Kaç kez sonu mutlak ölüm olan tehlikelere atmış. Kaç kez beni vahşi düşmanlarla savaşmak zorunda bırakmıştır.
Ha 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 ha, ha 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 ha. Hepsinden önemlisi yemek zamanları kaç kez aç kalmama neden olmuştur. Peki ya sizin işler nasıl gidiyor baba? Son zamanlarda harika evlat. Geceleri tiyatroda çalışıp aylığımızı ancak doğrultuyoruz. Ama gündüzleri daha iyi iş yapıyoruz. Gözlerinizi yumun çocuklar. Hem de bir yığın. Vay canına, altın! İyi bildiğiniz Koserivar'da toprak aldık. Bize günde en az 200 dolar kazandırıyor. Günde 200 dolar mı? Fakat öyleyse bu demektir ki, evet, senin anlayacağın bir ayda tam 6000 dolar topladık. Şansımız çok iyi gitti evlat. Bizim toprak en zengin damarlardan birine sahip. O kadar ki sonunda bir işi toprağımıza göz dikti. Altının olduğu yerde dertler başlar. Bizim derdimizin adı Wallace, daha doğrusu Tom Wallace. Kim bu adam? Zengin bir iş adamı, madencilerin altınlarını yatırdıkları bankanın sahibi. Herkesin parasını kapmaya hazır, açgözlü iğrenç biri. Wallace Kızılderililere silah ve içki satar. Arsa ticareti yapar. Bar ve kumar salonlarında madencilerin paralarını yolar. Bütün bunlara rağmen gözü doymadığı için en zengin altın yataklarını ele geçirmeye çalışıyor. Yöntemi de çok basit. Önce madenciye bir teklifte bulunur. Eğer kabul edilmezse zavallı madenci bir kazada hayatını kaybeder. Ama gördüğüm kadarıyla sizler yaşıyorsunuz. Eh, Sullivanlar Wallace için biraz çetin ceviz sayılırlar. Ama o alçak hala teslim bayrağı çekmedi ve er geç köpekleriyle birlikte yeniden harekete geçecektir.
Peki siz üçünüz mü bu çeteyle mücadele ediyorsunuz? Dördümüz. Durga'yı unutuyorsun Çiko. Bu iyi kalpli adam bize çok sadıktır ve gerektiğinde kavgadan asla kaçmaz. Öyleyse 5 kişi olduk. Artık ben de buradayım ve sizlere yardım edeceğim. Bir dakika, ya ben? Beni hesaba katmıyor musunuz? Ekibimiz 6 kişi oldu şimdi. İyi dedin Çiko. Ha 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 ha. Peki ama sen buraya altın aramaya gelmemiş miydin? Bunu halletmek kolay. Yarın sabah bizimle gelirsin Çiko. Bulduğun altınlar senin olur. Yaşasın! Ha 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 ha. Zengin olma arzusu beni kamçılıyor beyler. Valese denen adam hele işimize burnunu bir soksun, ben ona yapacağımı bilirim. Yardımınıza teşekkürler dostlarım. Önümüzdeki günler için bazı sorunlarımız vardı. Ama siz yanımızda olduktan sonra eminim her şey yoluna gidecektir. Hiç merak etme Süleyman Baba. Ertesi sabah. Yeriniz daha çok uzakta mı? Yarım saatlik yolumuz kaldı. Üzülme, biraz yürüyüş göbeğini eritir. Ha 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 ha. Hey Çiko, şuraya bak. Bizimkiler bunlar. Jim Baker, Walter, Johnny, Boston Jack ve bu Dukan. Siz yola devam edin, ben birazdan yetişirim. Peki, kıyı boyunca ilerlersen yerimize varırsın. Kolayca bulursun. Sonra görüşürüz. Gel Çiko, avcı dostlarımız ne alemde, gidip bir bakalım. Yüzlerine bakılırsa işleri pek iyi gitmiyor galiba. Selam beyler. Oh, kimi görüyorum? Siz de mi buradasınız? Hay Allah, ne işiniz var burada?
Seninki de amma garip soru Jim. Herkes gibi biz de Goose River'ın kumlarında altın aramaya geldik. Hemen heyecanlanma Chico. Şu eleği görüyor musun? Tabii görüyorum. Bu alete Waskbow denir. Altını kumdan ayırmaya yarar. Ne var ki bu eleğin hiçbir şey ayırdığı yok. Ne demek istiyorsun Jim? Olanları ben anlatayım Zagor. Buraya geldiğimizden beri tonlarca kum eledik belki ama altının bir zerresi bile çıkmadı. Demek verimsiz bir yer almışsınız. Hem de nasıl kupkuru. Burası ancak çakıl taşı koleksiyonu yapanların işine yarar. Ya sen Doney, sen hiçbir şey söylemeyecek misin? Hı, ben yarın ormana dönüyorum. Suların içinde eşelenmektense siyah benekli tilkiyi aramak daha iyidir. Lanet olsun, milletin avuç dolusu altın çıkardığını düşündükçe doğrusu cambazlar örneğin. Biliyor musun Zagor, Süleymanlar diye birileri var burada, onların yeri sanki altınla kaplı. Canları cehenneme. Kimi doğuştan şanslıdır, kimi değildir. Gidelim Chico. Görüşürüz beyler. Hepinize iyi şanslar dilerim. Hey, nereye gidiyorsunuz? Yoksa siz de mi yer aldınız? Evet, dostlarımız Süleymanların yerinde altın çıkartmaya gidiyoruz. Haydi hoşça kalın. Yanlış mı duydum? Kalleş dünya, işe bak, hu. Duydunuz mu? Hem en son geliyorlar hem de en zengin yatağa konuyorlar. Doğru değil bu, haksızlık, kör şeytan.
Avcılar fena bozuldular. Ha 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 ha. Başkalarının acılarına gülmemelisin. Hikaye, umarım bu ders onlara yararlı olmuştur. Bir bakıma çok seviniyorum. Her zaman söylerim, altın insanların ahlakını bozar. Şuraya bak Zagor. Ormanda özgürce yaşama mutluluğuna sahip kişiler. Dok bu, bakalım onun işleri iyi gidiyor mu? Dok, ne haber? Bu ne hal? Altın arayacağına balık mı tutuyorsun? Öyle. Bizim çocuklarla buraya geldikten sonra önemli bir şeyi fark ettik. Bu sularda altın yok ama balık pek çok. İşte bu yüzden birkaç denemeden sonra balık tutmaya karar verdik. Fakat sen elek kullanmadın mı? Elek mi? Elbette kullandım. Şu çalıların yanına bakın. Chapman onu balık kızartmak için kullanıyor. Buyurmaz mısınız dostlar? Hay Allah! Bu ne hal böyle? Peki Rokas nerede? Bilmiyorum. Bir saat önce kumları karıştırıyordu ama sonra kayboldu. Ya, garip. O kolay kolay altından vazgeçmez. Ne altını? Söyledim ya Chico, burada altın falan yok. Rokas kurt bulmak için kumu eşeliyor. Oltanın ucuna takıyorum da. Tanrım, sen bunlara akıl ver. İşte Rokas burada Chico. Sarhoş hem de dut gibi. Oo, siz miydiniz? Hık. Kurt ararken hık, bu şişeyi hık buldum. Siz olsaydınız hık ne yapardınız onu hık? Boşaltmaz mıydınız? Yeter, hemen gidelim Chico. Devamı gelecek sayıda.